Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, katil kim oyununu oynuyoruz. Arkadaşlar biz masum rolündeyiz. Keşke katil ya da şerif olsaydık. Neyse. Kazanmak istiyorum. Arkadaşlar bu oyunla birlikte oynayabiliriz. İsteyenler işte birlikte oynayabiliriz oyunu. Ee, arkadaşlar şimdi e, birlikte bu oyunu oynayacağız. Donanalım şöyle. Şuradan çıkalım. Şuraya inelim. Evet, yanlış oldu. Şöyle. Çık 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 çık. Şuradan. Aha, birini öldürdü. Arkadaşlar girdik. Evin içine, evin içinden şimdi Ka- Abi beni konu. Arkadaşlar burada hep yumurta var. Evet, bu adam ölmüş. <gasps> O neymiş be? Anam. Amanin. <gasps> Hmm, arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Tahmin edelim. Ne oldu? Bizim masum sandık. Hanımefendi orada dururken bizi öldürdü. Ama bu kadar. Neyse arkadaşlar, katil kazanmış. Neyse. Katil olmayı bekliyoruz. Bilmiyorum. Neyse. Hadi arkadaşlar başlasın. Bu ne? Bu ne be? Ee, hadi arkadaşlar. Hadi gidelim bak, oyun başlasın. Başla arkadaşlar. Bakalım kim katil oluyor. Masumuz arkadaşlar. Çok öf. Arkadaşlar bir, bir kere katil oldum. Onda da şerif beni hemen öldürdü. Neyse. Bu neydi? Ya hayır. Abi bu ne? Oo.
Hep ilkten ölüyoruz ha. Bu ne ya? Evet arkadaşlar. Beni burada bulabilen var mı? Aha, kim kazandı? Katil kazandı. Bu yüzden hep bu katil oluyor bu arada arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar. Devam edeceğiz. Bu sefer arkadaşlar elenmeyi ilkten elenme, elenmeyeceğimize inanıyorum. İlkten elenirsek de artık ne yapalım? Bu kimmiş be? <gasps> Çok güzel bir kız. Benim sıfır Robux'um var. Bu arada sıfır Robux'u olanlar kanalıma abone olsun ve like atsın, sayımızı bilelim arkadaşlar. Hmm. Ah, oyun başlıyor. Ya öf. Arkadaşlar ben bu kızdan uzak durayım. Ama yani hmm. Öf ya, masum olunca da hiçbir şey yapmıyorsun ki. Öyle öyle geziniyor. Vay. Hmm. Zafer derken biz mi kazandık? O Şerif kazanmış. Abi bu ne? Çık çık çık. Evet böyle böyle geldik. Abi ama hep o kız oluyor ya. Öf.
Of. Arkadaşlar şerif olamadık. Katil de olamadık. Hep aynı kişi katil oluyor zaten. Allah Allah. Tüh. Al. Abi ben ne yapayım? Yani bana söyleyin ya. Ne yapayım ben? Bomboş katilden mi kaçayım ha? Allah. Aha bu kadar. Allah. Biz bomboş geziniyoruz abi. Of. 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 Hmm. Shop. Hmm, ben gene masumuz abi. Öf, gene masumuz galiba. Bakalım. Aa yok, şerif şerif.
Yes arkadaşlar, kazandık. Bakın şeriftik, kazandık. Ah, çok mutluyum. Ya arkadaşlar neyse, bundan bizden bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.